Dur değil mi? İkimiz beraber yapmamız lazım.
Evet.
Tabii. O zaman teyze dur niye diyorsun?
Nagihan.
Bak sen kendi tarafından yapsana Ayşe Hifa. Ha? Bak böyle böyle kendi tarafından, aferin sana. Böyle. Çok güzel oldu mu?
Evet.
Devam et, devam et. Bunun adı ne Ayşe Hifa? Bunun adı ne? Hamur mu? Ne yapıyoruz biz?
Evet.
Kurabiye.
Evet.
Güzel olacak mı?
Evet.
Evet. İkimizin de eline sağlık değil mi? Heh. Şimdi üzerine yağlı kağıdı serelim Ayşe Hifa.
Ve
Hadi. Böyle. Alalım biz onu. Beraber mi yapalım onu da?
evet.
Tamam. Şöyle de getir şimdi. Şöyle böyle böyle. Bak, bir o tarafa bir bu tarafa yapmamız lazım. Ama burayı da tutmak lazım böyle. Bir yandan da elinle düzelt. Hı. Ama öyle sen tutarsan ben oklavayı çeviremem ki. Hı. Nasıl çevireceğiz? Aferin sana. Başka nasıl yapacaksın? Tut böyle. Hı. Evet. Devam et.
Ucuz.
Bir şey olmaz. Sen devam et. Hı. Bunun adı ne? Tuzlu kurabiye mi?
Evet.
Tamam. Ne peki?
Ucuz.
Tamam. Ama bak birazcık o tarafa kaydırdık. Bak burayı bozduk birazcık galiba. Bir şey olmaz.
Evet.
Düzeltiriz biz sonra değil mi? Tamam. Şimdi yağlı kağıdı kaldıralım Ayşe Hifa. Bunu böyle buradan.
Evet.
Ha bunu şöyle şöyle ucundan tutalım. Şöyle koyalım.
Oo.
Oo. Şimdi böyle tutalım. Yavaş. Nasıl oldu acaba Ayşe Hifa?
Açma.
Açayım bakalım, merak mı ettin?
Evet.
Şimdi sen de o kenardan kaldır. Orayı değil, şurayı kaldırman lazım. Böyle. Ayşe Hifa bir dahaki sefer biraz kalın yapalım. Bu biraz ince olmuş ya. Tamam mı? Tamam, şöyle kaldır. Dur bekle. Şu güzel olanlara dokunma, tamam mı Ayşe Hifa? Şuraya dokunabilirsin. Yavaş yavaş, güzel olanları bozma. Tamam.
Böyle. Heh. Ne yapıyorsun Ayşe Hifa?
Ya ya.
Ama o kadar küçük olmaz ki. Biraz büyük büyük kurabiye yap. Öyle değil mi?
A.
Bak o kadar minik kurabiye ne olur pişerken yanar. Biraz büyük yapman lazım. Bak mesela ben böyle böyle şekil veriyorum. Sen de ver.
B. D.
<laughs> Ama o zaten çok küçük oldu. Dur ablandan öğrenelim. Ben şekilleri unuttum ki Ayşe Hifa. Abladan öğrenelim.
Evi ava. Ay.
Bak böyle bir şey de yapıyorduk Ayşe Hifa galiba. Ama sen öyle çok... <laughs>
Ben sizi istiyorum.
Sen o kadar çok mu yapacaksın?
Evet.
Bak ben kalp yaptım Ayşe Hifa.
Ya teyze, sizi daya.
Neden? Bence çok güzel oldu kalbi.
Ben ayadayım.
Tamam sen de yap.
Ben Vivi Dizi.
Aa, seninki şekli hiçbir şeye benzememiş Ayşe Hifa.
Ben Bibi istiyorum. Üç, nono.
3 tane dondurma yaptım. Ama öyle olmaz ki. Bak yine benim kalpler yamuk falan ama fena değil yani.
Ben nono ne veresti?
Evet. Sen dondurma fena değil mi Ayşe Hifa? Aa, kelebeğim de değişik oldu Ayşe Hifa.
Ha?
Kelebek biraz sakat gibi oldu Allah'ım Allah.
Ben yayam dört. Dört.
İyi de o kadar şeyden. Yılan.
Evet. Ben yayan iyi deyim. Ben yayan yayan dizi istiyorum.
Ama ben hepsini bitirdim. Sen hala hiçbir tane bile yapamadın.
A.
<laughs> Bir tane o mu oldu şimdi?
Evet.
Ama o da çok komik olmuş bence.
Ya. Dede.
Efendim teyzeciğim?
Ben
Bence o komik olmuş yani Ayşe Hifa. Sence?
bak dede.
Baktım ama minnacık. Senin kadar minik.
Evet.
He.
Bir tane çiçek yap.
Ye.
Ne güzel oldu.
Evet.
Bunu bitince ne yapacaksın?
G.
Yiyeceksin.
Evet.
Çok mu seviyorsun sen bunu?
Evet.
Ha, tamam.
Evet. Abi bu bir
Abin de mi seviyor bunu?
Hı hı.
Bak ben sana minik öğrettim Ayşe Hifa papatya yapmayı. Bak böyle bir tane yap Ayşe Hifa. Bak böyle.
Hı.
Bak böyle bir tane daha yap. Şöyle yanına koy. Şöyle yanına onu da koy. Bak getir yanına diz. Ha, aferin sana. Ay ay burada gördüm ha. Getir, bir şey olmaz daha gel. Bak şöyle koy yanına. Ha, aferin sana, harikasın. Ha. Ha.
Öyle büyük oldu ki.
Ha.
Ceviz sanki.
Aferin sana. Çok güzel çekiyor. Bu biraz büyük olmuş galiba Ayşe Hifa. Değil mi? Ha. Ha, şimdi bir tane daha yapmaya başla. Ha, şimdi bunun etrafına da diz. Biraz büyük olmuş. Ama sen bunu da çok küçük almışsın Ayşe Hifa. Tamam anneciğim, teyzeciğim. Ha. Bak. Bak ne güzel çiçek ekmek gibi oldu, papatya gibi, gördün mü? Ay sen harikasın ya. Bunu da al şimdi. Heh. O çok büyük ama. Onu ikiye böl.
Hifa şişko mu yaptın sen onu?
Yok.
Bence çok şişko olmuş.
A.
O ne biçim oldu? <laughs> Bak ne güzel yaptı teyzen.
Sen de böyle yap işte.
Ben de istiyorum.
Evet ama çok küçük oluyor. Bak burada abla da iş yapıyor.
Sen de böyle yap Ayşe Hifa. Biraz önce ince yapmıştık ya, o olmadı güzel. Şimdi bunu düzgün yapalım, tamam mı?
Hı.
İlk defa deniyoruz değil mi Ayşe Hifa?
Evet.
Evet. O yüzden yanlış yapabiliriz yani, değil mi Ayşe Hifa? Hı.
Alıyoruz, kapatıyoruz.
Yağlı kağıt mı?
Hı?
Yağlı kağıt mı?
Evet.
Adını söyle.
Ya baba.
Hı. Hmm.
Evet.
Böyle böyle düzelt Ayşe Hifa. Bak böyle böyle böyle. Hı. Ha, böyle böyle ittir ki düzelsin. Bak böyle. Ha. Anladın mı Ayşe Hifa? Harikasın sen. Çok güzel oldu bu sefer değil mi Ayşe Hifa?
Evet.
Sen kendi tarafını yaptın, bu tarafa mı geçiyorsun hemen? Hamura ne koyduk? Şimdi bir hamuru anlat bakayım. Ne koyduk hamura?
Duş.
Tuz koyduk. Başka?
Ya.
Yağ koyduk. Başka?
Dede.
Ne şeker?
Dur.
Toz şeker. Başka?
Ya.
Evet.
Duş.
Tamam.
Ha? Ha?
Ha, yumurta mı koyduk?
Evet.
Ne koyduk?
Ya.
Ha.
O.
Un, aferin sana. Ben unutmuştum. Başka ne koyduk?
Hmm.
Aa, sirke koyduk.
Ye. Ne?
Tarifini vermemiz lazım ya. Yumurta koyduk.
Evet.
Neyin onun adı? Yumurtanın adı ne?
Duyum ama.
Duyumama koyduk.
Evet.
Aa, ne unuttuk Ayşe Hifa?
Bu.
Hayır, kabartma tozunu unuttuk.
Evet.
Hatırladık şimdi değil mi?
Evet.
Bas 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 bas. Ha, bu sefer güzel oldu Ayşe Hifa. Beğendim ben. Sen de beğendin mi?
Evet. Dedi bu.
Ay, çok güzel oldu değil mi?
Evet. Dayanma.
Şimdi biraz daha bastıralım, öyle kaldıralım ki tam kesmiş olsun değil mi Ayşe Hifa?
Evet.
Şimdi kaldıralım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hoppa, hoppa.
Hop.
Oo, bence harika oldu Ayşe Hifa.
Çekilir.
Heh.
Oo.
Of, çok mu güzel oldu Ayşe Hifa?
Evet. Bu ben.
Bence ellemeyelim bunu Ayşe Hifa.
Evet.
Sadece şu bozuldu, şunu alalım.
Hı.
Bunları ne yapalım biliyor musun Ayşe Hifa?
Hı.
Bunu böylece tepsiye koyalım.
Hı.
Şunu al. Başka almayalım. Bunu böylece tepsiye koyalım, pişirelim. Ay, bunu alma anneciğim.
Ya,
Bunu almayalım.
Babamın yerinde olsam Ayşe Şifa'yı şeye götürmezdim.
dedim.
Gösterdin mi kitabı? O ne dedi?